Azmut, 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 acilen bakman gerekiyor. Azmut, ben Tennyson, ben yirmi üç, ben on bin, Büyük Baba Max ve e, ve G G G G Gwen. Evet, Gwen'in başı dertte. Beni beni de yolla.
Hayır, senin için farklı planlarım var. Beklemen gerekiyor. Zamanı gelince dönüşmen gereken uzaylı Clockwork. Saat mekanizmasına dönüşmen gerekecek.
E, bende o uzaylı yok. Nasıl?
Merak etme, ekleyeceğim. Ve saat mekanizmasına dönüştüğün zaman yapman gereken şey Vilgax uzaylı X'i tam gücüyle kullanıp bütün evreni yok etmeden önce zamanı durdurmanı istiyorum. Anladın mı?
Ne? A- a- anladım galiba. E, peki ne yapacağım zamanı dondurduğum zaman?
Hızlı davranmalısın. Özellikle Vilgax'ı hemen yüz milyon önceye bırakman gerekiyor. Ardından diğer Ben Tennyson'ı ve ailesini kendi zamanımıza getirmen gerekecek. Clockwork'ü kontrol etmek birazcık zordur. O yüzden dikkatli olmanı istiyorum. Eğer küçük bir hatada bütün aileyi farklı zaman dilimlerine yollayabilirsin. Dikkatli olman gerekiyor. Ve bu saat mekanizması öyle bir uzaylı ki bütün evrenin kaderini tek bir hatayla ya da tek bir dokunuşla değiştirebilme şansın var. O yüzden çok dikkatli olmalısın.
E, peki, peki tamam. O zaman sen bana uzaylı neydi? O uzaylının D N A'sını ver. Ben de ona dönüşeyim ve gerekli zamanı bekleyeyim.
Peki, al bakalım.
Azmut, bu mükemmel bir uzaylı. Ah, çok güzel. Bir dakika, bir dakika. Şimdi zamanı mı?
Zamanı değil. Sakın, seni uyarıyorum. Hiçbir olaya müdahale etme. Senden isteyip sadece Vilgax'ın delirip kendini yok etmek pahasına bütün evreni yok edeceği zaman zamanı durdurmanı istiyorum. Ve Vilgax'ı normal zamandan alıp beş yüz milyon yıl önce dinozorların yaşadığı bir zamana bırakmanı istiyorum. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Peki.
Peki, tamam, anlaşıldı. E, o zaman ben gidiyorum.
Ah, nereye geldim böyle? Ne oluyor be?
Çimenler ne zamandan beri mor renkli olmaya başladı? Hayır, hayır, hayır. Hayır, sanırım Vilgax'ın bütün evrendeki hayatı yok ettiği zaman böyle mi olacak? Ah, hayır, hayır, hayır. Normale dönmek istiyorum. Başka bir zamana. Ah, hayır, hayır. Ah, geldim. Oh, sonunda. Sanırım normal bir yer ya. Evet, evet. Bu ne? Ah, şuradakiler kim? Ah, sanırım hayır ya. Yine farklı bir zamana geldim. Ebedi şövalyelerin dünyaya hakim olduğu zaman. Of of, bu kadar çok değillerdi bunlar. En azından etraf yeşil, doğa canlı. Fakat hepsi ebedi şövalye olmuş. Öyle bakalım, öyle bakalım.
Öleceksin yabancı, yabancı. En az elli bin yıl önce eh, Ben Tennyson'ların sonu geldi. Sen nasıl yaşıyorsun? Omnitrix'i bize ver. Omnitrix'i bize ver.
Ne? Ne diyorsun be? elli bin yıl mı? Aa, hayır, yanlış gelmiş olmayı. Öyle bakalım, öyle bakalım, öyle bakalım. Of, yine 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 zamanda değişiklik yapacağız. Of of. Bu zamanda oynamak çok kötüymüş. Neyse ki Türkçem düzeldi. Aa, burada da varlar. Öyle bakalım, öyle bakalım. Hop şöyle. Evet, artık kekelemeden konuşuyorum fakat of of. Ölün bakalım, ölün bakalım. Hadi, hadi, hadi. Öl bakalım. Of of, negatif ben ne işlere bulaştın ya kafanı. Şimdi tekrardan bakalım. Hadi.
Ah, nereye geldik bu sefer? Aa, sesim, sesime ne oldu? Aa, robotlaştı. Uzaylının sesini aldım. Çok çok vakit geçirdim fakat bulmam gerekiyor. Bu ne ya? Garip hayvanlar. Doktor Animo. Ah, ölün bakalım, ölün bakalım pis hayvanlar. Kurbağalar ve kediler. Kurbağalar eşittir Doktor Animo. Ölün bakalım, ölün bakalım, ölün bakalım. Sanırım bu zamanda da Doktor Animo bütün her şeyi ele geçirmiş. Ah, ölün bakalım, ölün bakalım pis hayvanlar. Mutantlar, ölün. Ah, sesim değişti neyse. Bakalım. Hadi, hadi, hadi. Hadi, şöyle ölün bakalım, ölün bakalım. Öl bakalım sen de. Hop, şöyle öldürdüm. Başka kaldı mı? Hayır. Nerede bunlar ya? Hadi bakalım bir daha deneyeceğim. Bu sefer, bu sefer benim uzaylı Y'ye dönüştüğü zamanı bulmam gerekiyor. Ah, ah, uzak durmam gerekiyor. Sessizce beklemem gerekiyor.
Hadi bakalım Ben Tennyson ailesi, bana yardım edin. Evet, uzaylı Y'yi kullanmam için bana güç vermeniz gerekiyor. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bunu hep birlikte kullanabiliyoruz. Ee, ve şu an size ihtiyacım var. Hiçbir şey hareket ettiremiyorum. Bütün, bütün ailem gitti arkadaşlar. Yardım edin. Hadi bakalım.
Ah, keşke yardım edebilsem. Umarım Ben Tennyson ailesi sana yardım etmiştir. Uzaylı Y'yi kullanırsan Vilgax'ın bu evreni yok etmesini engelleyebilirsin. Hadi bakalım ben. Hadi. Umarım kullanabilirsin.
<laughs> Teşekkür ederim Ben Tennyson ailesi. Teşekkür ederim.
<laughs> Gel bakalım buraya ben.
Ah, gitmeden gitmeden dokunmam gerekiyor. Nereye çağırıyorsun beni?
Ah, Azmut. Neden beni burada bekletiyorsun? Ah, ben kaybetmek üzere. Uf, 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 Azmut. Ah, durduracağım. Ah, müdahil olmam gerekiyor. Yoksa ölecekler. Ah, Kevin beni gördü mü? Umarım görmemiştir. Hadi, hadi bakayım bir dakika şöyle. Ah, oradalar. Tamam tamam, savaşıyorlar. Hala savaşıyorlar. Hala savaşıyorlar. Of Azmut. Umarım iyi bir planın vardır. Eğer iyi bir planın yoksa seni yok ederim Azmut. Çünkü ailem burada savaşıyor. Ben ise beklemem gerekiyor. Ah, hadi bakalım. Çok çok of hadi. Çok geç katıldım bu aileye fakat negatif ben olarak onların yüzünü kara çıkarmayacağım ve onları kurtaracağım. Ah, ne? Sanırım
Bütün evreni yok etmem gerekse bile.
ah, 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 zamanı gelmek üzere. Hadi bakalım. on saniye geriye say demişti Azmut. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Zaman dursun. Acaba normale döndü, bir dakika. Tamam, hepsi dondu sanırım. Hey. İkisi de güçlerinin maksimum seviyeye çıkarmış. Aa, şimdi yapmam gereken şey öncelikle uzaylıya dönüşmemiş olan insan formundaki ailemi teker teker normal zamanlarına yollamak. Hadi bakalım Kevin, evimize yürü. Evet, Kevin gitti. Şimdi oh, ne oluyor be? Ah, sanırım karşı koymaya başladılar.
<laughs> Acele etmem gerekiyor, acele etmem gerekiyor. Ben yirmi üç, çabuk zamanımız. Evet ben...
yirmi üçte gittiğine göre sıra ben on binde. Hadi bakalım zamanımızda. Evet, onu da yolladık. Büyük Baba Max, görüşmek üzere. O da gittiğine göre sıra Gwen'de. Hadi bakalım Gwen. Evet, herkes gitti. Şimdi milyon yıl öncesine, milyonlarca yıl öncesine gideceksin. Ve bir daha uzaylı X'i kullanamayacaksın çünkü çok uzun süredir kullanıyorsun. Ve galaktik mahkemeden de bir daha izin alabileceğini hiç sanmıyorum. Hadi bakalım. Görüşmek üzere Vilgax.
Şöyle şimdi. Bay bay. Onu da yolladığımıza göre sıra sende. Artık. Oh, sanırım kurtardım. Ailemin herkesi kurtardım. Şimdi normal zamana dönebilirim. Ah, sonu. Evet. Bü- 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 büyük baba.
Evladım. Oh, kendimi çok dinç hissediyorum. Ne yaptın sen bize? Hem ben nerede? Ben yirmi üç, ben on bin. Neredeler? Bizi kurtardın biliyorum. Azmut söylemişti bunları.
Ee, şey, büyük baba, sanırım seni geri getirirken bayağı bir gençleştirmişim. Kaç gibi hissediyorsun yaşını?
Bilmiyorum evladım. otuz beş yaşında gibi hissediyorum. Ah, tam, tam Mars görevi zamanı.
Ha? B- büyük baba? Ben sanırım yanlış bir şey yaptım. Bir dakika. Kimse yok mu şimdi? Senden başka. Aa, burada yatak yok. Bir dakika. Gwen? Büyük baba, Gwen hatırlıyor musun?
G- G- Güven de kim? Ben negatif ben?
Ne? Gwen'in odası da yok. Aa, bir dakika, burada yatağı falan olması gerekiyordu.
Öyle birisi yok ki negatif ben. Normal bir ben var.
Hayır, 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 hayır. Aa bak benim odası burada duruyor. Aa, neler oluyor? Sanırım yanlış bir şey yaptım. Zamanla oynarken çok kötü bir şey yaptım. Peki ben, ben on bin ve ben yirmi üçü nereye yolladım? Aa, Azmut'u bulmam gerekiyor. Azmut'u bulmam gerekiyor. Çabuk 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 Azmut'a ulaşmam lazım.
Ona biraz zor ulaşır gibisin. Ama yine de dene.
Neden?
Ayüsü'yle bağlantımız kesildi.
Of, ne oluyor? Her şey üst üste geliyor, üst üste geliyor. Peki Vilgax'ı biliyor musun?
Evet, onu biliyorum. Tabii ki de tesisatçıların tarih kitabından.
Ne? Nasıl?
Tesisatçılar tarih dersinde var.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Yani şimdi e, tesisatçıların tarih dersi mi var?
Evet, her tesisatçı eh, dinozorlar çağında yaşamış en kötü eh, uzaylıyı bilir. Gizemli bir şekilde ortaya çıkmış ve dinozorları yok olmasına sebep olmuş.
He? Aslında dinozorları yok eden şimdi Vilgax mı oldu? Şimdi yaşamıyor değil mi?
Hayır.
Tabii ki de yaşamıyor.
Hayır, hayır, hayır. Acilen Az, Azmut'la konuşmam gerekiyor. Çok kötü bir şey yaptım sanırım. Umarım ben, ben yirmi üç ve ben on binde farklı zamanlara yollamamışımdır. Çabuk, çabuk, çabuk. Azmut, ulaşmam gerekiyor sana. Çok kötü bir şey yaptım. Gwen'i tarihten sildim. Gwen'i zamandan sildim. Ben on bin, ben yirmi üç ve ben T N'yi yok ettim sanırım. Bir dakika. Hemen şöyle yapalım.
Ha? Ha? Neredeyim ben? Ne oluyor be?
Ah, etraf boşluk. Ne oluyor? Ah, güneş. Ay. Ben na- neredeyim? Uzay boşluğu mu? Nasıl ya? Arkadaşlar bana ne oluyor? Yardım edin. Hadi bakalım. Anodite formu. Hadi. Dönüşemiyorum. Ne oluyor bana ya? Allah'ım ne oluyor? Hayır, hayır. Şöyle gidelim etrafa. E ben uzay boşluğunda süzülüyorum. Hiçbir şey yok ortalıkta. Nasıl olabilir bu? Hayır, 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 hayır. Yoksa, yoksa.